Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte işte hesap çekilişi olan hesabımızdan nani çıktığını söyleyecektim arkadaşlar. İşte nani çıktı bildiğiniz. on iki bin beş yüz kupa, yirmi yedi karakteri var. İyi mi derseniz bence mük arkadaşlar. Karakter sayısı bayağı iyi on iki bin beş yüze göre. Zaten ben on altı bin iken yirmi yedi karakterim vardı. Pro Doktor'da, aha şunda. Şu anda şu anda da hala otuz bir karakterim var. İki el atarım arkadaşlar. Bunu söylemek için şey yaptıydım. Diyor like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, gel devam ediyoruz. Hemen hemen şu elimizi oynayalım. Arkadaşlar şimdi hesap çekilişine katılmayı unutmayın. Bakalım trickshot ata-, atabileceğiz mi? Lan zaten bunlar noob, ben niye tuşa basarak oynamıyorum? Atmadan gelme onu. Ya. Neyse. Trickshot atana kadar oynayacağız arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Arkadaşlar lütfen videoyu sonuna kadar da izlemeyi unutmayın. Şuradan bir trickshot yollayacağım şimdi. Ben gol atamam ki. Senin gibi El Primo'yu. Lan öleceğim. Hemen şöyle önümü açayım. Çok tehlikeli bir karakter ve en sevdiğim karakterler arasında ikinci sırada. Destan Slam bence en iyisi Nani. Sonra Wind Bibi. Sonra Pam. Ya kötü oynadım ya. Lan oğlum daha botta bu rütbede de yenilecekse artık ne bileyim. Ulti. Öyle, öyle her geldiğinde gol atacağız ama ben yirmi kere gol atmam lazım. Ver lan şu topu.
Ya başlayacağım ya. Üf. Ben oradan atamayacağım. En iyisi yandan atayım. Yemedik be. Gene ben öldürmüşsün oğlum. Size helal dememe gerek yok yani. Kral baba pro öldürmüş gene. Atma atma atma. Attı neyse. Benimdir herhalde diye düşünüyorum. Benim zaten. Arkadaşlar videolarda yorum atmayı unutmayın. Unutuyorsunuz. Hesap çekilişinde daha iyi bir hesap karşınızda. Arkadaşlar ha ben şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Bu vereceğim, bunu sonuna da vereceğim ama full vereceğim. Arkadaşlar bu arada t-shirt attık. Ben bu hesabı vereceğim ama temelli değil, bir aylığına arkadaşlar. Ondan sonra tekrar yapacağım. Bu sefer tam bir tam sizin olacak arkadaşlar. Yani bu şimdi hazırlık, şimdi bir aya belki daha da çok büyüyeceğiz. Daha çok kişi katılacak. Yani daha iyi olur. Şöyle gel kardeşim. Öldük. Atmadan gelmezsen. Attı. Zaten trickshot'ı da attık başta. Bir yerde search'la atayım. Search, search, search. Nasıl savaş topuna niye girdik? Şöyle gel, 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 gel. Attı. Sıfırlanması da kötü ya. Gel, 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 gel. Abu. Hepimizin canı az. Nasıl sıkma da canım da olsun. Helal lan Poco.
Hayır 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 hayır. Hadi be. Tamam, aldı bizim Poco. Diyecektim. İşte birbirini alamadı. Ş Lan. Aha, attılar. Neyse. Arkadaşlar kanalı şey klanıma da gelmeyi unutmayın yani. Sizi bekliyorum arkadaşlar. Gelen olursa yazsın. Şey Gaming S S geldim diye. Hemen sizinle de video çekmeye başlarız. Bu videomuz da bu kadar artık. Arkadaşlar çekilişe katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.